Klavye teknikleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, Latin alfabesinin kullanılmadığı klavyeler. Standart Türk klavyesinin önemi. Q klavyenin hikayesi. F klavye kullanımının yaygınlaşamaması. Latin alfabesinin kullanılmadığı klavyeler. Dünya üzerinde kesin sayısı bilinmemekle beraber birçok dil bulunmaktadır. Bu dilleri kullanan milletler kendi dillerinin ses özelliklerine göre alfabeler geliştirmişlerdir. Geliştirilen alfabeler daha sonraki dönemlerde yazı makineleri için kullanılan klavyelere aktarılmıştır. Latin alfabesinin esas alınmadığı bu klavyeler birçok ülkede kullanılmaktadır. Latin alfabesi kullanmayan Yunanistan, Rusya, Çin, Japonya, Güney Kore, Suudi Arabistan ve benzeri ülkelerde kullanılan klavyede bulunan tuş düzeni tamamen farklıdır. Bu klavyelerden bazıları bu görsellerde verilmiştir. Standart Türk klavyesinin önemi. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'deki ilk kişisel bilgisayarların İngilizce Q klavye ile ithal edilmesiyle ülkemize giren Q klavye, bugün Türkiye'nin en yaygın klavye düzenidir. Ancak Q klavyenin Türkçe kelimelerde kullanılan harflerin kullanım sıklığına uygun olmaması nedeniyle Türkiye'de klavyeye bakmadan yazabilen kullanıcıların oranı düşüktür. Bu oran Türkiye'de yüzde dört iken Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da yüzde seksen beştir. Günümüzde yaygın olarak kullanılan Q klavye yerine F klavye kullanımının yaygınlaştırılması ile klavyeye bakmadan hızlı şekilde yazabilenlerin sayısı artacaktır. F klavye Türk dilinin özelliklerine uygun olarak tasarlandığı için önemlidir. Ancak önemini daha iyi anlamak için F klavye ve Q klavyenin ortaya çıkış süreçlerini bilmek gerekir. Bu bölümde bu süreçler anlatılmaktadır. F klavye serüveninin başlangıcında Türkçe'de kullanılmakta olan tüm kelimelerin istatistiği Türk Dil Kurumu'nun kılavuzundan yararlanarak çıkartılmıştır. Türkçe'de kullanılan kelimelerden seçilen yaklaşık otuz bin kelime içinde hangi harften kaçar adet bulunduğu tespit edildikten sonra, parmakların fiziksel güçleri ve hareket özellikleri de esas alınarak harfler yerleştirilmiştir. Ölçü alınan yaklaşık otuz bin Türkçe kelime incelendiğinde, A harfi yirmi altı bin üç yüz yirmi üç, E harfi on altı bin üç yüz sekiz, K harfi on üç bin üç yüz seksen dört, M harfi on bir bin iki yüz altmış üç, I harfi on bin dört yüz doksan altı, T harfi dokuz bin altı yüz altmış dokuz ve R harfinin sekiz bin altı yüz doksan sekiz kez geçtiği tespit edilmiştir. Bu resimde Türkçe F klavyede parmakların kullanım oranlarını yüzde olarak görüyorsunuz.
Bunlar Türkçe'de en çok kullanılan harflerdir. Bu oran göz önünde bulundurularak söz konusu harflerin, F klavyede en uygun yerlere yerleştirilerek on parmak tekniğine uygun olabilmesi için ellerin kullanım yüzdesi de hesaplanmıştır. Yapılan klavyede sol el yüzde kırk dokuz, sağ el yüzde elli bir oranında kullanılacak şekilde harfler yerleştirilmiştir. Türkçenin fonetik özelliğine uygunluk açısından sesli harfler sol elde, sessiz harfler sağ elde olmak üzere bir klavye geliştirilmiştir. Bu klavye yirmi Ekim bin dokuz yüz elli beş yılında Standart Türkçe klavye olarak kabul edilmiştir. Türkiye'de o dönemde kullanılmakta olan kırk bin civarı yazı makinesi olduğu gibi bırakılmıştır. Ancak gümrük kanunlarına eklenen madde ile klavye ithalatının F klavyeye uygunluğu şartı konulmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türk Standartları Enstitüsü tarafından da F klavye, zorunlu standart klavye olarak kabul edilmiştir. on Aralık iki bin on üç tarihli yirmi sekiz bin sekiz yüz kırk yedi sayılı resmi gazetede F klavyenin yaygınlaştırılması için tüm kamu kurum ve kuruluşlarında iki bin on yediye kadar kademeli olarak geçişin yapılmasına dair bir genelge yayımlanmıştır. Q klavyenin hikayesi. Dünya genelinde klavye ilk defa daktilo makinesiyle kullanılmaya başlanmıştır. bin yedi yüz on dört yılında Henry Mill tarafından yazı makinesi icat edilmiştir. Daha sonraki yıllarda bu makineyi geliştirmek amaçlı çalışmalar yapılmıştır. Yapılan çalışmalar sonucunda farklı tasarımlar uygulanmıştır. Bu tasarımlar arasında ilk modern daktilo patenti bin sekiz yüz altmış sekiz yılında alınmıştır. Bu dönemde klavye öğretimi için altı parmak ve sekiz parmak metodu kullanıma sunulmuştur. İlk düzenli klavye, İngiliz alfabesindeki harflerin kullanım sıklığına göre oluşturulan diyagramlar ile hazırlanmıştır. Christopher Latham Sholes, bin sekiz yüz yetmiş üç yılında ilk mekanik daktilo için tasarladığı bu klavyeye Kitty klavye adını vermiştir. Sholes, icat ettiği yazı makinesinin mekanik harf kollarından herhangi ikisinin aynı anda kağıda doğru havalandığında sıkışmaya neden olduklarını fark etmiştir. Dönemin şartları itibariyle yazı makinelerinin çok değerli olmalarını göz önünde bulundurarak, kullanıcının yazım hızını yavaşlatmak üzere harflerin yerlerini alabildiğine karıştırmıştır. En çok kullanılan harfleri elin en zor ulaşabileceği yerlere yerleştirmeyi uygun görmüş ve Q klavye adını verdiğimiz harf dizilimini ortaya çıkarmıştır. Döneminin ihtiyacını karşılayan yazı makineleri, teknolojinin gelişmesiyle yerini bilgisayarlara bırakmıştır. Ancak on parmak yazmayı daha önceden öğrenenlerin işini zorlaştırmamak için Q klavye dizgesine devam edilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında E. Remington ve Sons firması tarafından daktilo klavyelerine çift tuşunun eklenmesiyle on parmak yazım metoduna uygun hale gelmiştir.
Daktilo klavyeleri ile stenograflara Elizabeth Margaret Water Longley tarafından ilk defa on parmak klavye eğitimi verilmeye başlanmıştır. Küverti klavye, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Amerikan Ulusal Standartları Enstitüsü tarafından yazı makineleri arasında standart klavye olarak tescil edilmiştir. F klavye kullanımının yaygınlaşamaması. Ülkemizde F klavye ve on parmak kullanımının yaygınlaşmamasının en önemli sebebi, bilgisayarlarda Türkçenin ses özelliklerine ve Türk standardına uymayan klavyelerin sorumsuzca yayılmasıdır. Bunun da temel nedeni kuralların uygulanmaması ve bilinçsizliktir. Resmi makamlar tarafından standart Türk klavyesi olarak kabul edilen F klavye, daha sonra ülkeye bilgisayar ithalatının başlamasıyla sadece mekanik, elektrikli ve elektronik daktilolar için değil bilgisayarlar için de tescil edilmiş bulunmaktadır. Fakat bu hükümlerin bilgisayar klavyeleri için de uygulanması genellikle ihmal edilmektedir. Üretici firmalar, dil ayrıcalıklarını göz önüne alarak istenen her türde klavye ile donanım ve yazılımlar üretip satmaktadırlar. Yeter ki ithalatçı, yerli üretici ve kullanıcı, klavye konusunda bilinçli olsun ve kendi dilinin klavyesini istesin. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.